Yılbaşı bizim bayramımız değil. Peygamberimiz buyurmuş ki Allah size onların yerine Kurban ve Ramazan bayramını hediye etti. Onları bırakın, Ramazan ve Kurban bayramını kutlayın. Peygamberimiz ehli kitaba muhalefet edin, onlara benzemeyin buyuruyor. Onlar sakallarını keser, bıyıklarını uzatırlar. Siz sakallarınızı uzatınız, bıyıklarınızı kısaltınız. Onlara muhalefet ediniz buyuruyor. Bir gün Peygamberimiz bir Müslümanı defnederken, mezara indirirken ayakta bekliyordu. Bir Yahudi alimi gelmiş. Demiş ki ya Muhammed, biz de ölülerimizi toprağa verirken böyle ayakta bekleriz. Efendimiz buyurmuş ki etrafındaki Müslümanlara oturun demiş hemen. Kendisi de oturmuş, onların da oturmasını emretmiş. Ve buyurmuş ki onlara muhalefet edin. Bunlarla aynı işi yapmayın. İslam'ın görüşü budur. Batıla, yanlışa benzemek caiz değildir. Bu yılbaşı bizim bayramımız değil. Ve bu bayram da değil. Hatta insan üzülmesi gerekir. Bir sene daha yaşlandım demesi gerekir. Ve ne yaptım bir sene içerisinde, ömrüm nasıl geçti diye düşünmesi, üzülmesi gerekir. Çünkü ömrünün birçoğusu boş geçti. Üzüleceğine seviniyor sanki bayram. Peygamberimiz buyurmuş ki Allah size onların yerine Kurban ve Ramazan bayramını hediye etti. Onları bırakın, Ramazan ve Kurban bayramını kutlayın. Kimse çıkıp da yılbaşı kutlamak caiz değil, milli piyango da haramdır demiyor. Ne kadar çok makam sevdalısı oldu Müslümanlar. Müslüman dediğin kafirden daha cesur olmalı. Müslüman dediğin fasıklardan daha cesur olmalı.